Nereye gidiyorsun anneciğim?
Parka!
Evet. Hadi yürü bakalım. Yanımıza gel. Bebeğini de mi aldın?
Evet.
Adı neydi o bebeğin?
Melek.
Melek.
Arkadaşlar bir şey gelmişti baba. Ona benziyor.
Ne?
Bu yolda.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Anneciğim parkuruna başla.
Bunu buraya çıkartsana.
Hadi sen yapacaksın. Sen başarabilirsin.
Aa, burası daha da değil.
Çık hadi. Süre tuttum sana, acele etmen lazım.
Burası da olmuyor.
Tamam, süresiz hadi. Nurlu buradan başarılı bir şekilde geçmek üzere.
Aa, ben oradan nasıl geçeceğim?
Geçti. Geçersin hadi annem. Gel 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 gel. Geçti. Aferin. Şimdi burada sıra, gel bakalım. Sallanmıyor bak. Gel hadi anneciğim, sallanmıyor. Bak arkadan gelenler var. Hadi gel. Hadi gel.
Ben Orada Ömer Park'a gideceğim.
Niye sevmedin mi?
Evet.
Ama geçseydin bak oradan da inecektin.
Ama korkuyorum.
Hadi gel, ben elini tutacağım, gel. Gel elini tutayım. Aşkım niye korktun? Korkacak bir şey yok ki. Nurlu korktu ve geri iniyor. Hadi in bakalım. Kalk. Elini ver. Elini ver. Elini ver annem. Kalk ayağa, elini ver. İn in in, in yürü. Tut iki taraftan. Nurlu bu parkuru başaramadı.
Evet ama parkuru iyi geçtim.
Evet. Birisini geçtin. Diğerinden korktun. Değil mi? Hadi in anneciğim. Hoppala. Gel bakalım.
Hani şurada parkurlara gidelim mi?
Nereye anne? Hadi tırman bakalım. Şimdi Nurlu tırmanıyor. Bakalım bunu başarabilecek misin Nurlu?
Başarıyorum ben.
Evet başarıyorsun. Az kaldı. Geri nasıl ineceğim? Baban da yok. Nurlu in. Nurlu tepede kaldın. <laughs> Nurlu seni nasıl indireceğim? Tepede kaldın. Nurlu'ya su geldi. Çok susadı. <laughs> Aferin kızım. Tepeye çıktı.
İndirin beni.
Hadi in. <laughs> Dur baban indirsin. Evet yürü bakalım. Şimdi neye? Şuradan geçseydin. Geçtin mi? Hadi yürü. Hangisine bineceksin Nurlu?
Gel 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 Nurlu. Nurlu. Gel kay, kay onunla mı?
Kız gel. Nereye gidiyorsun? <laughs> Nurlu kaçıyor. Nurlu nereye? Kaykaydan mı kayacaksın?
Kay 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 kay.
Gel bakalım. Nurlu'yu kaybettim. Nurlu nerede? Nurlu neredesin? Kaybettim seni. Gel bence burada. Nurlu. Gel kaykaya bin tekrar.
Betül otur da.